Yeşil çamlık, ah gidi yeşil çamlık, suyuna akar incecik, suyuna akar incecik. Bakarım güzelliğe de dersin ufacık. Bakarım güzelliğe dersin daha ufacık.
Tamam.
Arkadaş olamadım gökten uçan kuşlara. Arkadaş olamadım gökten uçan kuşlara. Dedim kandıramadım ciddi zalim kızlara. Dedim kandıramadım ciddi zalim kızlara. Uçan kuş tutulur mu? Sevda unutulur mu? Uçan kuş tutulur mu? Sevda unutulur mu? Can çıktı boğazıma aşağı yutulur mu? Can çıktı boğazıma aşağı yutulur mu?